İyi akşamlar arkadaşlar. For döngüsüyle ilgili son örneğimizle birlikteyiz tekrardan. Şimdi arkadaşlar son örneğimiz Textboxlara girilen başlangıç ve bitiş değeri arasındaki sayıların toplamını hesaplayıp label dörtte gösteren programın kodlarını yazınız. Evet. Karşımıza görmüş olduğumuz formumuzu oluşturuyoruz. Daha sonra hesaplanan click olayına iki tane değişken belirtelim arkadaşlar. Int başlangıç değeri, diğeri de arkadaşlar bitiş değeri olsun. Başlangıç değeri eşittir int nokta parse textbox birin text'i, bitiş değeri eşittir int nokta parse textbox ikinin text. Ne yaptık arkadaşlar? Textbox'a girilen ifadeleri e, iki tane değişken tanımladım. Başlangıç değeri, bitiş değeri de arkadaşlar. Onların içerisinde ne yapmış oldum? Atmış oldum. Ne yap? Tabii ne yaparak? Sayıya çevirerek parse komutuyla. Şimdi arkadaşlar for döngüsünü for döngüsü diyoruz. İki defa tab tuşuna basıyorum. Sıfır yerine artık textbox'a textbox'a kaç girildiyse ona hangi değişken atmıştım? Başlangıç değeri nereye kadar? Bitiş değerine kadar. Burada arkadaşlar bitiş değeri diyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane toplam değişkenimiz olması gerekiyor. Şuraya bir tane de toplam diyeyim. Toplam başlangıç değeri sıfır olsun. Evet. Ne diyoruz? Toplam artı eşittir i. Bu ne demek arkadaşlar? Toplam eşittir toplam artı i. Ne yapacak arkadaşlar? Başlangıç değerinden itibaren bitiş değerine kadar şuraya bir değer demişim. Şunu t yapalım arkadaşlar. Mantıklı bir şey olsun. Bir değeri bitiş değeri olsun. Şunu da değiştiriyorum. Bit değeri. Ne yapacak arkadaşlar? Başlangıç değerinden başlayacak. Bitiş değerine kadar döngü bir bir arttıracak. Ve bu arttırma esasında ne yapacak aynı zamanda? Toplam değişkeni içerisine ne yapacak? O sayıların hepsini toplatacak. Daha sonra bunu ne yapacağız arkadaşlar? Sonucu nerede gösterecektik? Label dörtte. Evet, sonucumuzu label dörtte gösterelim. Label dörtün text'i eşittir toplam nokta toString.
Ne yaptık arkadaşlar? Toplam değişkeni içerisindeki sayıyı string ifadeye çevirerek label dördün textine yazdırmış olduk. Evet, çalıştıralım. Mesela beş ile yirmi arasındaki sayıların toplamı yüz seksen, yirmi sekiz arasındaki üç yüz altmış sekiz, beş ile kırk beş arasındaki sayıların toplamı kaçmış arkadaşlar? dokuz yüz seksen. Evet arkadaşlar, bu örneğimiz de bu kadar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.